Merhabalar arkadaşlar. Bugün Emre diye bir arkadaşımın yanına geldim. Oldukça yakın bir arkadaşım olur kendisi. Çılgınlık yapmanın peşindeyim. Tabii bunu artık çılgınlık olarak görmeye başladım çünkü yani yaklaşık yirmi beş yaşındayım. Bu yirmi beş yıldırın yılın on beş yılı ben dövme yapmayı çok istedim. Artık bunu bugün gerçekleştirme ihtimalimin olduğunu düşünüyorum. Bir tasarım yapacağız. Onun için şimdi geldim. Bakalım.
I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. Three old thoughts, new guap, that thing, bitches on my line, and you know they
Öyleyse önce bir yemeğimizi yiyelim de ondan sonra gerekeni yapalım. Selam.
Ben ne açtım?
Ve stüdyoya geldik. Burası bir yeraltı stüdyosu.
Yerüstü oğlum, ikinci kattayız.
<laughs> Yerüstü ikinci katta mıyız?
<laughs>
<laughs> Hadi ya. Ortam gereğince böyle bir ambiyans vermeye çalıştım ama olsun. Evet. Şimdi geldik Emre ile.
Keşke şu lanet olası sigaramı bitirseydim.
Niye hemen hop Emre'yi tanıştırıyoruz. Emre, soy ismin?
Emre Batu Özder arkadaşlar benim adım, soyadım falan.
Emre Batu Özder.
Evet.
Instagram hesabını şuraya bir yerlere <laughs> bırakıyorum.
Şuraya şöyle bir yere.
Şuralara. İşte şimdi ne yapacağız?
<laughs> Ne yapacağımı unuttum ya, gerçekten konuya öyle bir yerden girdi ki.
Akşam saat gecenin on ikisi. Bu saatler gibi olur ya böyle. Gece on ikide bir anda aklımıza geldi. İçiyorduk meyve suyu. Hayır hayır.
Meyve suyu içtik.
Bu, bu değil ha.
Çizgisel dedin ya, şöyle hani neyim?
Tamam. Ne yapacağız?
Hatta aa peki şöyle bir şey olsa?
Çok ben de bilmiyorum. Mükemmel. Yok o çok şey kanka. Ben çok Amerikan tarz. Ha. Hmm. Sarmadı bir şu an.
Beğenmezseniz yapmayacağız. Bu arada dövmemiz bu olmayacak. Bu dövmenin içeriğinde bir şey olacak.
Tasarıma bir miktar başladığımızda, biraz bir şeyler oluşmaya başladığında videoya devam edeyim. Çünkü böyle uzun süre yetmez, bitmez ya. Onun için bakalım.
Yok la o dayım değil, Ataku dayımın oğlu.
He, ooo.
Sen iyice bizi şebek edeceğim, ben sana diyeyim.
İşte deneme aşaması.
Ünlü oldun, el salla.
El salla. Güzel. <laughs>
Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Böyle şey. Burada olay minimalist realistik çalışma. Tamam mı? Böyle çizgi çektim, dövme yaptım falan olmayacak. Yani vücudunda bunu taşırken of lan ne dövmem var, vay anasını falan diyeceksin. Anladın mı? Anladınız mı?
Ağzından bal damlıyor. Bal.
Feel uninvited, left home.
Spoiler vereyim. Belki olduğunda görmüş görürsünüz ama bilmiyorum. Yine de şöyle bir yılanlık yapayım. Adam yaklaşık beş saattir çalışıyor.
This girl's a wonder.
Güzel dövmeler yap, hazırla, olur mu? Bak bak kolumda taşıyacağım. <laughs> Sabaha kadar buradayız o zaman. Çok güzel bir tasarım çıkarttık. Çıkarttı eleman.
Wow.
Hayır gösterme oğlum, gösterme.
Kesersin amına koyayım.
<laughs> Doğru.
<laughs> Senin elinde bu.
Unutmuşum. Yaptırınca artık. Yaptırınca. Bundan sonraki videonun devamını artık yaptırırken falan yapacağım.
Dur dur ters, böyle ters görünüyor bir saniye.
Yaptırırken çekmem lazım. Yaptırırken. Günaydın. Bugün büyük gün. Bugün büyük gün. İnanır mısın? Yine telefonumu evde unuttum.
Ya bırak bu
O gün mal mısın ama?
Gerçekten şaka değil ama.
Bırak bu bahaneyi.
Dün sekizde yola çıktım, dokuz on beş geç evdeydim biliyor musun?
Ha, e,
Annemin oradan yani bildiğin eski. Şeyden çıktım.
Aradan geçemezsen öyle olur.
Lan ne arası böyle böyle hiç.
<laughs> Kaza getirdim.
Kafayı yedim ya, motor yandı en son. Kalkamadım, yokuşlara denk geldim hep, lanet olsun. Esat Caddesi'nde bile trafik vardı. Kennedy'yi hiç söylemiyorum.
o Kennedy zaten.
Şimdi hala trafik var. Böyle kilit.
Ya ben otobüste geliyorum ya.
Çetin Emeç'teki duruma göre ben yargılıyorum.
Gayet iyi geliyorum yani toplu belediye <laughs> taşımalarıyla.
Motorla iyi bir şey değil hocam trafik.
Ne bu? Niğde gazozu mu?
Sizi besliyor mu? Ne neydi ulan Datça?
Tamam tamam. <laughs> Bakayım.
Yüzde yüz bademli.
Oh my god.
Datça gazozu. Atayım direkt poşete. O yanarsa biter zaten o.
Soğumaz mı? Ah, çay olmuş.
Bu da turşu ağır kokuyor, bilginiz olsun.
iki kırk bir, iki kırk iki. Çay istiyor musun?
Evet, bugün bir miktar büyük, benim için büyük, insanlık için küçük bir gün. Niye? Bugün çünkü çok güzel şeylere gidiyoruz akşamleyin.
Neye giriyorsun?
Sürprizli. Ha?
Ha, dövme.
Hı. Boku.
Sürpriz mi?
Neyse, bunu Allah'tan kesebiliyorum. <laughs> Sürpriz, sürprizimi kaçırdı, sürprizim. Neyse gideyim de konsültasyon. Consultation. Ne kadar çirkinim ya. Ne yapayım o zaman? Gidip bir hayalimizi gerçekleştirelim. Neymiş o? Dövme. Şimdi dövmeyi yapan arkadaşımın yanına gideceğim. Canım ciğerim. <clears throat> Klinikten bir çıkabilirsek saat yedi on sekiz oldu. Ama çıkamıyoruz. Hastalar. Yol alırken görüşürüz. Orada bir açarım. Selam gençler. Dövme yaptıracağımız yere geldik. Kuryeci gibi değil miyim? Aşamalarını ufak ufak böyle yapmaya çalışacağım da inşallah yaparım. Müsait bir ortam olmazsa pek video çekebileceğimi düşünmüyorum ama. Hadi bakalım. Tipim nasıl da kayık.
Karnın doysun yiğidim. Sen doymazsan bu kollar ne olur? Bu kollara iyi bakılmaz. Nokta nokta dövme atılmaz. Sen doy ki mutlu mutlu yapasın. Bu kollara afiyet olsun. İki tane de aldım ki böyle sağlam güzel bir dövme çıkarsın. İşini bileceksin oğlum bu devirde. Bu devirde <laughs> Emre dövmenin üç buçuk saatin iki saati bu mu kanka?
Vejetaryenler, vejetaryenler dislike atıyorlar.
<laughs> Galiba. Vejetaryenler dislike. Hem bir tane şey videosu çekmemiz yok mu? Dövme yaparken akıyorsun öyle yağmur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
<laughs> Yok mu? Biraz çekelim ya.
Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme.
Yapacağım. <laughs> Ben çok eğlendim şu an. Sizleri tanıyalım. Merhabalar. Boyum da yetmiyor ki anasını satayım.
Merhabalar.
Böyle kaldırmak zorunda kalıyorum.
Taliman ben.
Adınız?
Taliman.
Talima.
Taliman.
Talima.
Taliman.
Taliman.
Men.
Ben oradan başlamıştım zaten.
Tamam. Taliman o zaman.
Tamamdır. Nerede okuyorsunuz?
Okumuyorum.
Kaç yaşındasınız?
on dokuz.
Bir sene oldu.
Aynen.
Kaç dövme yapmışındır bu zamana kadar?
iki yüz üç yüz civarı olmuştur yine.
Güzel, güzel. Böyle büyük realistik vesaire çalıştın mı?
Çalıştım, hepsini çalıştım.
Güzel.
Emre abi hangi istiyorsun?
Efendim?
Tadına bakayım şuna.
Baklava.
Baklava fıstık, baksana fıstık.
Oğlum bu nasıl dövme ortamıdır ya? Dövme ortamında baklava.
Daha ne istiyorsun abi?
Müşteri bir de şey yapıyor. Müşteriye de baklava.
Hı.
Oo, mükemmel ortam.
Emre abi on soğuk mu dedin sen az önce? Şunu bir
Bana,
On
kessene abi.
bana da bir bıçakla aynen bize de bir kesiver. Ondan şu an.
Tut. Aç ağzını amına koyayım. Dudağını kesiyordum az kalsın.
Dikerdim, doktorum ben. <laughs> Çok heyecanlı.
Oturur musun canım?
Oturmam gerekiyor değil mi buraya? Ah.
Evet, oturmam gerekiyor oraya.
Evet. Adam böyle otururdu. Böyle. Bu hazırlıklar ne kadar etkileyici. Emre biraz sarı olsun <laughs> falan diye. Renk katalım. Bu yazıcı boyası gibi, emin miyiz dövme boyası olduğunu?
Bu boya değil. Bu onu aktarmak için yapıştırıcı gibi bir şey.
Oo. Şimdi kolumun burasına düşünüyorum. Hadi bakalım. Emre yeter, acıyor. <laughs> Şeyi anlat.
Şimdi bak elini şöyle dümdüz açıyorsun. Tamam, böyle kalıyorsun hareket etmeden. Şöyle iki dakika bekleyeceksin öyle.
Emre güzel yapıştır bak, hayatımın geri kalanında.
Susar mısın?
Tamam Emre. Bitti mi?
Tamam, yapıştırdım, bitti. Ben böyle <laughs> gidebilirim artık. Uhu falan yapıştır altına. Babam küpelerimi gördükten sonra laf söylemişti, tamam mı? Şey diye, Adıyamanlıyım da ben aslında. Laf söylemişti. Sonrasında demiştim baba tamam demiştim yani sıkıntı yok. O da demişti ki ileride işe başlayınca herhalde küpelerini çıkarırsın. Hani sıkılırsın elbet bir gün falan filan. Aha, tamam demiştim. O zaman sadece sol kulağımı görüyordu. Sonra ben sağa da yaptırdım. Sonra babamla hep sağ ya da solla konuştum. Neyse bir gün adı bundan bir sene önce piercing yaptırdım. Daha sonra daha bir buçuk sene önce falan yaptırdım da babam görmedi.
Şunun içinde ama böyle küçük değil, sanayi tipi şeyler var ya.
Hmm.
Onlardan var. Ve stüdyo kocaman. Yani buranın dört beş katı büyüklüğünde falandır yani. İçeride başka hiçbir detay yok. Sadece bu var. Sonra gittim konuştum, dedim ben burada nasıl dövme yapacağım dedim. Ondan sonra dedi ki burada dövme yapamazsın dedi. Asistanlık yapmak istersen yardımcı olurum dedi. Ben dedim ki çalışmalarını merak ettim dedim. Sonra bu işte böyle bu tarzda çalıştığımı gösterdi. Böyle aşkla baktım resmen. Dedim ki Allah'ım dedim, buldum sonunda.
Abi var ya
Sonunda dedim istediğim şeyi buldum. Sonra iki buçuk ay
bir şans var diyeceğim sende. Ben kovalıyorum diyeceğim.
kovalıyorsun ama kovalamayana ekmek yok.
Kovalıyorum ama karşına da çıkıyor abi.
Ama araştırdım ben onu da. Nereden baksam bir sürü şeyle araştırdım. İki buçuk ay boyunca onun yanında çalıştım, öğrendim falan. Sonra dedim ki tamam, bu artık benim yeni stilim. Yeni tarzım. Bu arada bunları Japonya'da yaptım arkadaşlar. Yani inanmayan olursa o gün size anlatsın.
Yalan değil. Japonya'da yaptı.
İnanın şimdi.
<laughs> Bize bir anından bahset.
Hangi ülke? <laughs>
<laughs> Tayland olsun.
Ülke, ülke. Tayland mı? Aa. Tayland'da güzel bir anımı paylaşabilirim.
Dayılara benzer.
Biraz
Tamam. Tayland'ın kuzeyinde, kuzey batısında Mae Hong Son diye bir bölge var. Tamam mı? Orada böyle dünyanın en ünlü motosiklet rotalarından bir tanesi var. Şimdi burada motoru öne sürüyorum çünkü Ogün de motor sürüyor, ben de motor sürüyorum. Belki arada aranızda sevenler vardır diye.
Aynen.
Ee, tam hatırlamıyorum ama beş yüz küsür kilometre, beş yüz yetmiş ya da beş yüz kırktı, tam hatırlayamıyorum. Bu kadar mesafeli bir yol var, rota var ve dünyanın en güzel motosiklet rotalarından bir tanesi. Tabii ben bunu araştırdım, öğrendim falan filan. Muhteşem bir şekilde Böyle heyecanla oraya gidiyorum. Otostopla gidiyorum bu arada. Motorum falan yok. Orada motor kiralıyorsun. Ee, start yerinden başlıyorsun. Motoru kiralıyorsun. Finish noktasına geldiğinde motoru teslim ediyorsun başka bir noktaya veya tekrar start noktasına dönebiliyorsun yani.
Oha.
Böyle o şeklinde düşünelim. Şuraya bir yere koyarsın. <laughs> Rotasını şey yaparız.
Tamam, oraya koy.
Şöyle bir yere. Şu, şurama koy, tamam mı?
Tamamdır. Onun yine bana bir daha söyle şimdi. Nerenin?
Tamam, ben söyleyeyim. Chiang Mai şehrinin oradan başlıyor. Tekrar Chiang Mai şehrinde bitiyor. beş yüz kırk beş yüz altmış ya kilometre bilgisini falan tam hatırlamıyorum ama çok uzun yıllar geçti üstünden. Orada işte dünyada böyle ans-, önceden ansiklopediler vardı. Yaşı büyük olan insanlar, e, bilirler. Küçükler de belki denk gelmişlerdir falan. Böyle uzun boyunlu kadınlar vardı böyle halkalar takarak.
Evet evet. Hala belgesellerini falan da gördük.
Evet, belgesellerde falan hala veriliyor. Ben orada o kadınların yaşadığı alana gittim. Onlarla beraber bir gün geçirdim. Sonra rota üstünde bir sürü etkinlik, festivaller düzenleniyordu. Onlara katıldım. Pai diye bir hippi şehri var rota üzerinde. Bütün dünyadaki hippilerin toplanıp kendilerine kurdukları bir şehir Tayland içinde.
Vay be.
Orada onlarla yaşadım. Çok muazzam bir anıydı. Tayland anısı. Ee, orada yaklaşık üç hafta. üç haftadan biraz fazla zaman geçirdim.
Nerede kaldın?
Hostellerde kaldım. Oradaki köylülerin evlerinde kaldım. İstersen bunların küçük küçük fotoğraflarını falan da verebilirim, paylaşmak için. Yani köylülerin evlerini falan.
Olur olur.
Sonra o yol üzerinde bir tane köyde, e, ağaç nasıl ekilir, çiçek nasıl ekilir, bitki nasıl ekilir araştırdım.
Hı.
İşte ben birine İngilizce bir şekilde anlattım. O da kendi köylüsüne Tayce bir şekilde anlattı. Sonra beraber ağaç diktik falan. İşte sebze, o yörede yetişecek sebzeleri falan diktik. Nasıl yetiştireceklerini falan anlattık. Böyle seminer gibi, böyle muhtar gibi <laughs> bir olay yaşadım.
Hmm.
Sonra oradan bana bir hediye vermişler. Çok tatlı bir hediyeydi. Böyle kendi yöresel kıyafetleri, kendi diktikleri falan. Öyle bir anım vardı Tayland'da. Aslında Tayland'da çok anım var da en güzeli galiba orası. Bu kadar. Başka anılarımı dinlemek istiyorsanız Ogün'ün e, <laughs> kanalına, kanal, anılarımın devamını dinlemek istiyorsanız Ogün'ün kanalına abone olup beğen butonuna basıyorsun.
Kanalına abone ol. Kanalıma abone olmayı unutma.
Şey, benim Instagram'ımı da şu, şuralara bir yere artık. <laughs>
Tamam. <laughs>
Gider ver dövmeni de çekeyim. Şöyle bir insanlar dövmeni görsünler.
Bakıyorsun öyle yağmur bir kere de gül ya.
Ama şu an kremli olduğu için biraz şey görünüyor olabilir.
Ama bence yok yok.
Parlak ve
Yok, güzel alır. Çok teşekkür ederim kanka. Allah razı olsun.
rica ederim. Hı hı. Hı hı.
Arkadaşımız buraya kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, canım anam dövmesinin de sonuna geldik. Her şey için öncelikle Dostadam Tattoo'ya buradan şuralarda bir yerlerde bir şeyler olan <laughs>
<laughs> Olur gidebilirim. Bu saat olmuş kaç? Gecenin bu saatinde beni çalıştırmak gözlerim çöktü.
saate bakıyoruz.
Yorgunluktan ölüyorum.
iki on iki.
Oha, iki mi olmuş saat? Yolda böyleydi.
O zaman her şey için çok teşekkür ediyoruz.
O zaman kendinize iyi bakın.
YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz basabilirsiniz.
Beğen butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğen butonunu aşağıdan basın özellikle.
Şöyle yapalım. Aşağıdan basıyorsunuz ama like diyorsunuz.
Like'lıyorsunuz. Ondan sonra dövme isteyen arkadaşlarımız da şuralardaki hesaplardan hep sürekli
Hadi bay. Şuradan şuradan bir yerlerden.
ulaşsın. Kendinize iyi bakıyorsunuz ve kapanış. Kapanışı bundan yapayım. Bak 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 neler olmuş neler. Bak nazar boncuğu koyacağım şuraya bir yere.